Eşi sohbete göndermeyen bir bayan evini terk edip ailesinin yanına gidiyor. Bayanın ailesi sırf bu sebepten eşini terk ettiği için kabul etmiyor. Bu bayan ne yapmalıdır? Eşine tekrar dönmeli midir? Şimdi hanımının veya kızının üzerinde hakkı olduğunu düşünen bir erkek, yani ben senin kocanım, <clears throat> ben senin babanım, sende hakkım var, ben izin vermiyorum diyen bir koca veya baba, o karısının veya kızının üzerindeki Allah'ın hakkını unutuyor. Kendi hakkını biliyor, Allah'ın hakkını unutuyor. O senin karınsa Allah'ın da kulu. Senin kızınsa Allah'ın da kulu. Sen, Allah onu yaratmak istedi, sen de sebep oldun. Hepsi bu. Allah onu yaratmak istiyordu. Allah sebeplere göre yaratıyor. Seni sebep yaptı. O kadar. O Allah'ın bir kulu ve cenneti kazanmak zorunda. Ve sen buna engel olamazsın. Bir erkek karısının namaz kılmasına engel olabilir mi? Oruç tutmasına, farz orucu engel olamaz. Hacca gitmesine, yanında bir mahremi olduğu halde mesela engel olamaz. Şimdi nasıl oluyor da İslami hizmetlere katılmasına engel oluyor? Hangi hakla, hangi selahiyetle? Namaz farz olduğu gibi İslami hizmetlere katılması da farz. Bu sünnet değil, bu müstehap değil. Bu ümmetin yeniden ayağa kalkması lazım. Nasıl olacak kadınlar olmadan? Memleketin yarısı kadın. Nasıl olacak kadınsız bu millet, kadınlar arasında faaliyet olmazsa bu millet nasıl kurtulacak? Bu kadınlar bu kılık kıyafetle gezdikleri müddetçe bu milletin gençleri iflah olur mu? Kadınlar arasında faaliyet olmadan bu millet kurtulur mu? Dolayısıyla hiç kimse karısına ve kızına bu konuda karışamaz. Ancak diyebilir ki, şöyle yapıyorsun, öyle uygun değil, şöyle yap. Öyle olmaz, şöyle yap. Uygun olmayan bir şey varsa ona uygun yolu söyleyebilir. Ama İslam için faaliyet yapma, ders alma, ders verme diyemez. Ders almasına, ders vermesine, faaliyetlere katılmasına karışamaz. Çünkü ümmetin kurtuluşu için çalışmak farzdır.